Merhabalar, ne yapıyorsun? O ne oğlum? Oh çok şükür ya Rabbi. Seni kurtardığıma çok memnunum. Allah. Mortis ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Gece kaldı. Seni yakayım buraya. Gel sen burada. Aa, aa, aa. Kaçıyor. Kanka öleceksin. Kanka biraz seyirleyin tadına bak. Aç değilim sen bak. Allah bak. Ne? Hoppa. Ha, Poco bir işe var ya. Ya emeceğim ki. Bu kim? Selamünaleyküm. Şu ya şu. Abi bir tane götüme giydi. Kanka bir tane şey var mı ya? Bu yol işte. Oh ne güzel bir gün ya. Şunları toplayayım böyle. Açao. Gel lan buraya. Aha şunu da kapattık mı? Açtık. Allah! Kaç! Allah! Gel buraya ya. Aha! Şut! Ay bana duydu. Allah kaçalım bak. Of şunu da tuttum. O ne? Elmas var. Ben alacağım. Ben. Almaya gidiyorum. Allah. Aa, aldım. Ben al. Şort. Ne oldu? Neredeyim? Merhaba elmasıyım. Allah düşüyorum. Selamünaleyküm. Ben elması yazayım size ya. Çıkın görmüyor. Bir işte. Oh ne güzel bir gün. Ah ayağımla gitti. Ya yine mi ya? Ha bir yaşa benim yaşım bir gün. Allah! Şu barkın götü. Selamünaleyküm. Allahu Ekber. O ne o? Aa, merhabalar, benim bir ayım var. Ana. Of. Aha uçmam lazım onun üzerine. Ah gel bakayım buraya. Selamünaleyküm. Allah.
Ya ne oluyor? Ya şunu bir doğru düzgün yemedim hiç. Abi sen konuşmayı bilmiyorsun. Onlar bilir anlamıyor. Apo kalk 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 selamun aleyküm. Allahu Ekber. Kaçmam lazım. Allah selamun aleyküm. Al sana bomba. Al ya hayatım bok gibi. Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Makebo ile Allah. İki tane yapot, bin tane yapot. Allahu Ekber. Gel lan buraya, gerizekalı. Ay ben şey, ne diyorsun lan bu? Bir şeyim. Kanka, Allahu Ekber, ne lan bu? Kanka gideyim ya. Oğlum, lan o ne? Kanka mal mısın? Dı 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 dı. Allah! Ay ben senin. Gel lan buraya. Vallahi. Ay bir şey açıklayabilirim abi ya. Bak ben bir malım. Ben yani. Sponsorluk yoktur. Allah gel. Abi ben alacağım onu. Aa, ben alacağım. Butona basın. Allah bu yaştan sonra yeme. Allah o ne lan? Ya yine mi? Markus bu. Selamünaleyküm.